Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Oyuncaklarımı tanıtacağım. Tam 27 tane oyuncağım var. Bunların hepsini baştan sona tanıtacağım. O zaman başlayalım. Buradan başlıyoruz. Yok, buradan başlayalım. Burada bir arabam var. Bu arabam bir kamyon sayılır. Araba sayılmaz. Böyle ses çıkarıyor. O zaman uğurlayalım. Şimdi burada son zamanların en korkunç olan oyuncağı var. Bugi Bugi. Bugi Bugi. Burası yapışkan da bu el yapışkan değil. Bu hatayı fark ettiğimde çok üzülmüştüm. Bugi Bugi'nin suratı zaten bir ömür yeter. Uğurlayalım. Şimdi kamyonumuzda sıra. Bu arada arkadaşlar ben oyuncakları böyle geçiyorum da siz onlara puan vermeyi unutmayın. Puanlarınızı yorumlara yazın.
Evet, yorumlara yazmaları önemli.
Evet. Şimdi böyle bir kamyonum var. Bu kamyonun burası kırık. Böyle. Burası boyamış azıcık. Ben boyadım. Böyle bir şey. Her yerine bakın arkadaşlar. Son göstereyim. Puanlarınızı yazın. Arkadaşlar bu benim ilk videom diyemem. Çünkü bir tane daha video çekmiştim. Burada bir tane tır var. Bu tır mıydı neydi?
Bu kamyon.
İşte kamyon. Tır da denilir, kamyon da denilir. Allah ne verdiyse budur. Böyle tekerlekleri var. Önünde böyle bir şey var. Şuradan böyle açıyorsun. Böyle. Sonra buradan tekerlekleri var. Uğurlayalım. Burada bir samuray kılıcımız var. Olmadı. Burada böyle pulları var desenli. Şurada böyle eski şeyleri var. Burada bir güneş resmi var.
Yakından göster, görünmüyor.
Burada bir güneş resmi var. Bir güneş resmi.
Ha,
Şöyle şuradan böyle pulları var. Uğurlayalım en iyisi bunu. Arkadaşlar burada da minnaklar var. Minnakları en son göstereceğim. Bu benim küçük. Bu ne?
Her neyse, kimliği belli olmayan bir oyuncağım var. Bunun ne olduğunu lütfen yorumlara yazın. Ne olduğunu anlayamadım. Ama şu kıyafetin şurası böyle. Dili neden böyle? İşte böyle uğurluyorum. Su şurasının çocukları geldi. Burada bir kelebeğimiz var. Böyle bir kelebek. Şurada pati izleri var. Şöyle. Şöyle pati izleri var. Böyle bir suratı var. Uğurlayalım size de bunu da. Burada bir bu neydi? Avokado.
Bence onu direkt uğurlayalım. Hiçbir şeyi yok zaten. Bakalım avokadoya.
Burada bir avokadomuz var. Hadi git. Tıpıs tıpıs yürüyor. Burada da bir bozerimiz var sanırım.
<laughs> Neyimiz?
Bozer.
Pozer.
<laughs> Çok tatlı, minnak bir şey. Böyle bunu da oynayalım. Şimdi böyle bir yarış arabası var. Size nasıl gittiğini göstermek için bir süre aldım size.
Oraya mı alalım? Acayip gitti. Çok iyi.
Böyle. Burada bir ateş resmi var. Burada böyle şeyler var.
Bence onu da uğurlayalım.
Tekerlekleri var. Hadi inşallah yoluna açık olur. Böyle bir kamyonumuz var. Bu kamyon kuruk olduğu için size zaten göstermeyeceğim. Bir köşeye atalım. Şimdi burada da blok arabası. Bunu da at. Burada bir Batman'imiz var. Böyle. Buradan çıkınca kulakları, kanatları böyle uçuyor. Şöyle. Böyle tacmaki gibi sağlık bir ifadesi var. Hadi uğurlayalım. Burada bir zürafamız var. Zürafa. Uzun boyunlu olan arkadaşlar için özür diliyorum. Sadece bunu tanıtıyorum. Zürafa işte. Yani ne olabilir ki? İneğimiz var. İneği de gönderelim. Bir tane dinozorumuz var. Bunu da gönderelim. Zaten bunlar direkt detayları görünür diye düşünüyorum. Böyle bir atımız var.
Ama gözükmüyor ki at.
Böyle.
Kameraya çok yakın tuttun. Bakayım.
Böyle bir at var.
Güzel atmış.
Şöyle atıyoruz. Böyle bir silahımız var.
Bu arada kanalıma abone olmayanlar için bir selamım var.
Evet. Kanala abone olmayanlar silahı görür.
Burada bir tane koyun var. Koyun. Burada bir ceylanımız var. Bu kırık.
Yenisini alırız ama.
Evet, alırız herhalde. Ama siz abone olmayı unutmayın. Ve biz de insanız. Sevinmeye ihtiyacımız var.
Tabii. Like da atsınlar.
Evet. Burada bir helikopterimiz var. Böyle. Burada güneş resimleri var. Böyle. Burada ismini bilmediğim bir çizgi film karakteri var. Böyle kırpıkları var. Kirpikleri var. İçerisinde de böyle hiçbir şey yok. İki tane küreğimiz var dümdüz. Böyle bir dinozorumuz var. Şunun su çok uyumlu olurdu.
Ama biri dinozor, biri
Otçul.
ha, otçul.
Şöyle bir şey yapabilirsiniz. <laughs> Engelli kosu. Burada da yine bir silahımız var. Hatırlatayım ki abone olun. Şimdi bir Batman maskemiz var. En iyisi bunu yüzde gösterelim. Böyle.
Vay.
Benim yüzümde tabii iyi görünmüyor.
Bu bence güzel.
Hatta karamayın arkasındaki kişiyi gösterelim. Yok olmaz. Burada bir polis arabamız var. Üstünde et, ır, ob, ne?
Yani.
Okudum ama unuttum.
Peki.
Gönderelim. Git. Burada bir robotumuz var. Robotun burası kırıktı. Burada tuşları var ama bozuldu.
At gitsin yani o da.
Hayır, atmayacağım. Çünkü benim için bir değeri var. Burada da bir... Dur şunu okuyayım da. Ançer. Ançer yazıyor üstünde.
Bir kamyon.
Evet. Hayatımda hiç Ançer diye bir kamyon duymadım. Ve burada Karabas var. Karabas. Karabas. Karabas gidiyor. Burada böyle bir şey var.
Ve Azerbaycan'da Türk bayrağı. Onu da gösterelim.
Evet.
Azerbaycan'da Türk bayrağımız. Bunu da kendin çizdin zaten. Bir de burada varmış.
Evet. Bunları kendim çizdim.
Evet. Ve videonun bitişi olarak da birkaç bir şey.
Abone olmayı unutmayın. Selam olsun.